Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Yelek modeli Alize iple çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 7 ve katlarından oluşuyor. 7 artı 7 artı diye artı 2 ilmek de kenarları için atacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burası 2 model olacak arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek. Burası 3 model. 2 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. 1, 2. Evet arkadaşlar, bir tane düğüm atıyorum. Modelimi kurmaya geçiyorum. Şişimi çıkarıyorum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Sizler lastik hazırladıktan sonra modeli direkt kurulumuna geçebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ipi kendime alıyorum bakın. Bir tane ters örüyorum kenar için. Bir ilmek ters. İki tane ters ördüm arkadaşlar. Bir düz, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Pardon, düz. Bakın 5 tane düz. İpimi kendime alıyorum. Bir ters, 2 ters. 5 düz. 2, 3, 4, 5. 2 tane ters, 5 tane düz. 3, 4, 5. Buradan bakın 2 tane ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramı bu şekilde hazırladım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. 1, 2 tane düz, 5 tane ters.
2 düz, 1 2 3 4 5 ilmek ters, 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başlıyor hafiften. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. 2 ilmeğimi ters ördüm bakın. Bir tane düz örüyorum. Bu sıradaki ilmeğimi bırakıyorum. Şöyle yapalım. Bu ilmeğimle bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum bakın. Şöyle. Bakın şimdi ilmeğimi değiştirdim. Buraya bir tane artırıyorum. Bir düz, iki düz. Bakın buradaki buraya geçirdiğim ilmekle yanındaki ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir tane ters, iki tane ters. Yani iki ilmeğim ters ara modelim. Bir düz. Yine burada bakın ikinci düzümle bu iki ilmeğimine yer değiştiriyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi öne alıyorum. Buradaki ilmeğimi bakın arkaya aldım. Bir tane arttırma yapıyorum. 1 2, buradan iki ilmeğimi de beraber bakın buraya geçirdiğim ilmekle yanındaki düz ilmeğimi ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, iki ilmek ters. Bir düz. Bakın bu düzümle, yani bu düzle şu iki ilmeğin şuraya şu kısmı alacağım. Arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Önden ilmeğimi alıp bakın iki ilmeğimi geriye takıyorum. Sonrasında bakın burada bir tane arttırıyorum. Bir düz, iki düz, iki ilmeğimi de beraber düz olarak örüyorum. İki tane ters, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bir ters, 2, 3, 4, 5 tane ters. Bir düz, iki düz. 5 tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle görüntümüz oluştu. Devam ediyorum. 2 tane ters, 5 tane düz olacak şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. 2 tane ters, 5 tane düz. Bakın. 2 ters, 5 ilmek düz. 2 ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi arka yüzünde örüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olacak şekilde örüyorum. Bakın 2 tane düz, 5 tane ters. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters. 5 ilmek düz örüyorum. Tekrar bu sıramı da yine aynı şekilde başa kadar gidip geleceğim arkadaşlar. Bakın. 1 düz, 2 düz, 3, 4, 5 ilmek düz. 2 ilmek ters. 5 düz, 2 ilmek ters. Bakın. Arka yüzünde aynı şekilde örüyorum. Gördüğüm gibi 2 tane düz, 5 ilmek ters. 2 düz, 5 ilmek ters. 1, 2 düz, 2, 3, 4, 5 ters, 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sayalım şurayı, bak şu aldığımız ilmekle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra aynı şekilde öreceğiz. Şurayı uyguladıktan sonra. Şimdi arkadaşlar birinci modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modeli de yapalım.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters, bir düz. Bakın bir düzümü ördüm, bir tane arttırıyorum. Bakın buradaki sıradaki düzümle şu iki ilmeğimi yer değiştireceğim. Arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Pardon arkadaşlar. İki ilmeğimi bakın. Biraz sıkı ördüm galiba. Yerlerini değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Buradaki iki ilmeğimi de beraber, ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters, iki ters, bir düz, bir tane arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi öne alıp buradaki ilmeğimi arkaya alıyorum. Bakın. İkisini sırayla düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ikisini beraber, bakın burada aldığım ilmekle yanındaki ilmeği ikisini beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, bir düz, bir arttırdım. Yine buradan iki ilmeğimle öndeki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Bakın bu iki ilmeğimi de beraber örüyorum. İki tane ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle çok güzel bir model ve kolay bir model arkadaşlar. Arka yüzünde örelim. Şurası daha net belli olması açısından. Arka yüzünde yine aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. 2 tane düz, 5 tane ters. Bakın 2 ters, 2 düz, 5 ilmek ters. Bakın ön yüzüne geldik. Modelimiz oluşmaya başladı. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın alize iple de çok güzel oldu. Ben de kalın iple de daha önce çalışma yapmıştım. Bir de sizlere alize ile denemek istedim. Bakın modelimiz bu şekilde. Çok güzel bir model. Bakın arkadaşlar, alize iple de yelek yapacaksanız bu şekilde oluyor. Çok güzel olacak. Bakın.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.